Ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Gezmeden Göremeyiz serimizin 3. videosu Silvan'dayız. Şimdi bulunduğumuz surlar şu ileriye kadar bayağı uzunmuş. 7 defa yıkılmış daha önce, 7 defa evler inşa edilmiş. Surun bir kısmı yapılan, şu anki yapılan evlerin altında. Bir kısmı da görünen tarafı zaten şurada. Şimdi sizlere Silvan'daki surları tanıtacağım. Silvan Kalesi yapım tarihi bilinmeyen bir kaledir. Ancak Diyarbakır Kalesi kadar eski ve Diyarbakır tarihiyle yaşıt bir geçmişi vardır.
Bu surdur, bu meşhur, burası çok meşhurdur bunlar. Böyle gidersen surdur. Böyle dönüyor. Yani Silvan'ın suru çok meşhurdur. İşte beyler gelince surun üstünde ev yapmış, sonra içine girmiş, yani altları şeydir. Yani aşağı gelince görüntüler de buradan görünüyor. Ana temelleri var. Bak görebilirsiniz. Bak. Görüyor musunuz? Evet. İki katlıdır aslında.
Altta sur var.
Silvan'ın suru iki katlıdır. Bir üst, bir de alttır. Bazı yerlerde tam net olarak gözükür. Bazı yerlerde insan zor fark eder.
Bir Asur kenti olarak kabul edilen Silvan'ın tarihte 7 defa yıkılıp yeniden kurulduğu rivayet edilmektedir. Silvan Azizler şehri olarak anılmaktadır. Milattan sonra 400'lü yıllarda şehrin kurucusu olan Mar Maruthas tarafından İran'dan getirilen 40 Hristiyan şehidinin Silvan'a gömülmesinden sonra Silvan Martiropolis olarak, yani şehitler şehri olarak anılmaktadır. Milattan önce 70'li yıllarda 300 bin nüfuslu bir imparatorluk başkenti olan Silvan, Helenistik çağın en büyük başkentlerinden biriydi ve Tigranokerta adıyla anılmaktadır. Biri kız, biri erkek, iki kardeşten erkek olanı Diyarbakır surlarını, kız olanı da Silvan surlarını yapmış. Kızın adı Mia'ymış. Ona Silvan kızı anlamında Mia Farkin demişler. Silvan'a da onun adını vermişler. Diyarbakır surlarını yapan usta, Diyarbakır surları dünya durdukça dursun, hiç yıkılmasın diye dua etmiş. Silvan surlarını yapan ise böyle bir dua etmemiş. Bu nedenle Diyarbakır surları sağlam kaldığı halde Silvan surları yıkılmıştır. Meyafarkin suru iki katlı olarak yapılmış, arada geniş bir yol bulunurmuş. Dış sur bugün az çok Diyarbakır kapısı civarında fark edilebilir. Videoda gösterdiğimiz gibi. Kale dörtgene yakın bir şekildedir. Doğudan batıya 600, kuzeyden güneye 500 metre, toplam 2200 metre uzunluğunda olup surlardan 50 burç ve kule vardır.
Şimdi de Atatürk'ün Silvan'da 6 ay boyunca kaldığı evi size gösteriyorum. İçeriği biz gezdik fakat görüntü almak yasak olduğu için size burada içeride neler olduğunu anlatacağım. İçeride Atatürk'ün yatak odası vardı, çalışma odası vardı. Herhalde geniş bir oda daha vardı. Muhtemelen o misafirleri ağırlamak için, konuşmak için.
Buraya Gazi Ortaokul ve Lise denir. Niçin? Çünkü Atatürk Rus Savaşı'nda burada komutanlık yapmış. Aynı o burada. Burada harbi yönetmiş. Rus harbinde.
Hola min hola min hola begi farqînim Zeriya zermala min kevoka serhêlînim.
Silvan'da yer alan cami Necmettin Alpu oğlu Timurtaş tarafından 152-1157 yılları arasında inşa ettirilmiş. Eyyubiler döneminde 1227 yılında onarılmıştır.
Hola begi farqînim Zeriya zermala min kevoka serhêlînim. Hola min hola min kevoka serhêlînim.
Zembilfroş, Kürtçe'de sepet satıcısı anlamına gelmektedir. Hikayenin geçtiği yer Diyarbakır'ın Silvan ilçesidir. Efsaneye göre bir padişahın zevk ve sefa içinde büyütülmüş yakışıklı bir oğlu vardı. Genç prens sık sık ava çıkarmış. Bu av gezilerinin birinde yol kenarındaki mezarların birisinden çıkmış iskelet ve kafatası görmüş. Manzaradan sonra genç prensin ruh dünyasında değişiklikler olur ve sorgulamaya başlamıştır. Mezarlıktan geçerken yaşamı ve ölümü düşünür, kıyaslar. Sadece soyut bir kıyaslama değildir. Fakat bu mala, mülke, zevke, sefaya sahip olmakla bunlardan yoksun olmanın getirdiği iki farklı yaşam, bu iki farklı yaşamın sonucunda ortak tek bir kader yani ölüm. O zamana kadar ölüm kavramına yabancı olan genç prens o andan itibaren ölümün gerçekliğiyle yüz yüze gelir. Ölümün zengin yoksul, genç yaşlı dinlemediğine, dünya malının da dünyada kaldığına ve bir gün böyle iskelete dönüşeceğini anlar. Prens o andan sonra elini eteğini dünya nimetlerinden çekmeye karar verir ve Allah'a sığınır. Onun yolunda yürümeye yemin eder. Sarayı ve yaşadığı ihtişamını geride bırakan genç eşini alarak yollara düşer. Diyar diyar gezerek zembil yani sepet yapıp satmaya başlar ve hayatını böyle kazanmaya başlar. Çocukları olur. Sırtında çadırları, üzerinde yıpranmış giysilerinden başka bir şeyleri yoktur. Genç prens artık zembil satarak geçimini sağlayan zembilfroştur, yani sepet satıcısı.
Son durağı olan Silvan'a gelir. Sepet satmak için Silvan sokaklarını arşınlarken Silvan Bey'in karısı Hatun'un dikkatini çeker. Hatun Zembilfroş'a aşık olmuştur. Zembil alma bahanesiyle Zembilfroş'u saraya çağırır ve ona olan aşkını dizelere dökerek anlatır. Ama Zembilfroş evlidir, karısını sevmektedir. Dünya nimetlerinden vazgeçmiş bir derviştir. En önemlisi tövbe etmiştir. Allah'a kulluk edecektir, haramı yaşamından kesin olarak silmiştir. Zaten bunun için değil miydi onca malın, mülkünü, ihtişamını bırakıp yollara düşmek? Bu yüzden Hatun'un aşk acısına olumsuz yanıt verir. Ve Hatun'a cevabı hemen oracıkta verir. Zembilfroş, Hatun'un ilan aşkını reddeder. Silvan Bey'in karısı Hatun red cevabını kabul etmez. Ne yapıp edip yakışıklı Zembilfroş ile birlikte olmaktır amacı. Hatun'un ısrarları karşısında Zembilfroş çareyi kaçmakta bulur. Hatun peşini bırakmaz. Sonra sonra Zembilfroş'un kaldığı çadırı öğrenir. Hatun bir gece çadırda kalmak için Zembilfroş'un karısına yalvarır. Karşılığında tüm mal varlığını ve mücevherlerini bağışlayacağını anlatır. Sadece bir gece Zembilfroş ile kalmak ister. Hatun'un bu kadar yoğun ısrarı üzerine Zembilfroş'un eşi çocuklarını da yanına alır ve oradan ayrılır. Hatun Zembilfroş'un eşinin giysilerini giyer ve yatağa girer. Zembilfroş'u beklemeye başlar, karanlık Silvan'a çöker. Karanlık Silvan'a çökerken Zembilfroş zembilini sattıktan sonra çadırına döner. Hatun'un yatağında olduğundan habersiz aynı yatağa uzanır. Ancak yataktaki kadının kendi karısı olmadığını Hatun'un ayağındaki gümüş halhalin çıkardığı sesten anlar. Bunu anlar anlamaz çadırdan dışarı çıkar. Hatun Zembilfroş'u orada tutuklatır, zincire vurdurur. Buna göre Hatun Zembilfroş'a olan aşkından vazgeçmez, ona verdiği saltanatı ne zaman kabul ederse o zaman serbest bırakacağını ve özgürlüğüne kavuşacağını söyler. Fakat Zembilfroş hiçbir şekilde vazgeçmeyecektir. Derken günün birinde ibadet etme bahanesiyle zincirlerini söktürür ve ibadet sırasında saraydan kaçmayı dener. Ancak kaçacak yer bulamaz ve teslim olması istenir. Buna karşı çıkan Zembilfroş sarayın burçlarından aşağı atar kendini ve inançları, idealleri doğrultusunda ölmeyi seçer. Günümüzde şarkılara, öykülere konu olan Zembilfroş ile Hatun'un aşk hikayesi bugün sadece olayın yaşandığı Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde değil de ülkenin tüm bölgelerinde hala dillerde.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Diyarbakır'ın Silvan ilçesine bağlı olan M.Ö. 1000 yılına dayanan tarihi Hasuni mağaralarındayız. Karayolu üzerindeki Albat Dağı eteklerinde bulunan Hasuni mağaraları ilçenin en hakim tepelerinden birinde bulunuyor. İçinde bulunan ve birbirine bağlı 300 odayla bir mağara cenneti olan Hasuni mağaralarında geçmiş yıllarda yapılan çalışmalarda M.Ö. 1000 ile M.Ö. sonra 1300. yıllara ait kalıntılara rastlanmıştır. Mezolitik devri günümüze taşıyan yapı olma özelliğini barındıran Hasuni mağaralarında yer alan su depoları, hamam, kaya merdivenleri, taş döşeme yolları, kaya kilisesi ve kilisenin yanında mini amfitiyatroyla tam bir görsel şölen sunuyor. Mağaralar Hristiyanların ilk dönemlerinden başlayıp 13. yüzyıla kadar kullanıldığı sanılan Hasuni Kaya Kilisesi içinde barındırırken birçok odadan oluşan kilisenin yanında mini bir amfiteyatro ve su depolarının da bulunması dikkat çekiyor.
Dilber dine sibezuyi axe ez narem ahla rebena narım deşte elimine. Gidiken berazira liziva girane eşqadile rezil qemiş nake hay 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 ahla nade pişte havre beno gidi ev zalime gili gazın ula maşımıneke misand xari set xençer ilmi zerana bim jikeleke huy ahla jitenişte Bê xezal hayb gidina xezala min xeydî bî axla bimranaya Sebrê gilî gazin û loma ji min nekin. Çavê xezal min li revê bû, dilê xezal min li seknê bû. Tu ji bona Xwedê fitmê sivingê xezal him diçere reviya holam dikaye. Axê.